Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz demek isterdim ama onu demiyoruz. Çünkü ben videomu çektim. Sonra Allah'ın işi, şimdi ben her zaman adamların üstüne full rush yaparım. Çünkü neden? Kendimi daha da geliştirmek için. Ve bunu dediğim zaman çoğunlukla bana şunu derler: adamların üstüne gidip ölmek mi oyunculuk? Bana bunu der misin? Bunun cevabını ben desem bana inanmayacaktılar. O yüzden bunun cevabını dünyanın en iyi oyuncusu, dünyanın en iyi e-sporcusu. Gerçi e-sporculuk yapmıyor ama dünyanın en iyi oyuncusu, ama onun ağzından dinleyin ve görün. O zaman bana hak vereceksiniz. Siz sadece onu dinleyin, anlayan anlar. Anlamayan zaten de aklı yoktur. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar, military işaretledim. Hani en kalabalık olabilecek konum orası şu an. Size şunu söylemek istiyorum. Bu konuşmam belki sizi üzebilir, belki de motivasyonunuzu arttırabilir. Seçim yapmak sizin elinizde. Başarmak ya da başarısızlığın arkasındaki yalanlara, başarısızlığın arkasındaki problemlere dayalı yalanlar söyleyebilirsiniz kendinize. Ama doğru olan benim söylediklerim. Neden uzaklara atlıyorsun? Çünkü herkes uzağa atlayıp rank kasıyor değil mi kardeşim? Hayır. Böyle başarılı olamazsın. Her aslan başarısız olmuştur. Her kral, her padişah, ya dünyadaki en başarılı insanlar bile her zaman başarısız olmuştur arkadaşlar. Başarısız olmadan hiç kimse başarılı olamaz. Altı üstü bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Atladığınız zaman, öldüğünüz zaman hiç problem yok. Sadece sayısal bir değer. Orada eksi yediğinizi ya da lig düştüğünüzü gösteren küçük bir kariyer sonucundan ibaret. Bu sizi mutsuz etmesin. Birinci olmak istemiyor muyuz? İstiyoruz. Sen de istiyorsun, tamam mı? Eğer birinci olmak, kazanmak, şu 96 kişiden daha iyi olduğunu göstermek istiyorsan kardeşim, sen kalabalık yerlere atlayacaksın. Kalabalık yerlere atlayacaksın ki paraşütle yanına gelen adamlardan korkmayacaksın. Sen kalabalıkla atlayacaksın ki yanındaki ayak seslerinden tedirgin olmayacaksın. Ateş sesi duyduğun zaman kaçmayacaksın. Ne yapacaksın? Daha çok üstüne gideceksin. Daha çok, daha çok, daha çok. Ve bir müddet sonra işte başarı. Kucak açmış seni bekliyor kardeşim. Oyunun sonunda winini alacaksın. Bir gün öleceksin, iki gün öleceksin, üç gün öleceksin ama bu işin sonunda kazanan sen olacaksın. Ha bunlar mı sizden daha iyi? Bu mu oy? Bu mu? Bu ateş ediyor ha. Bunlar mı sizden daha iyi oyuncu arkadaşlar? Hiçbiri sizden daha iyi oyuncu değil. Hepsi boş, gerçekten oyuncu. Siz hepsinden daha iyisiniz. Yapmanız gereken sadece kendinize güvenmeniz. Atlayın, korkmayın. Bir gün eksi yersin, iki gün, üç gün, bir hafta sonra rank kasmaya başla kardeşim. Bir hafta sonra başla. Bu oyunda başarılı olmak istiyorsan arkadaşım, gerçekten ve gerçekten bir şeylerin farkına varman gerekiyor. Hah, bir tane adam geliyor. Ayak sesi. Umurumda mı değil. İstese ne olabilir? Bot. Bu kadar.
Ayak sesi seni tedirgin etmesin. Asla ve asla ve asla. Her aslan gittiği avı yakalıyor mu? Hayır. O da başarısız oluyor ama başarısız oldukça daha da azmediyor. Daha da başarılı olabilmek için daha çok çalışıyor. Kalabalık yere atla ve kazanmak için sadece oyunun sonunu bekle. Bak şimdi gideceğim ve vuracağım. Bu mu? Bu mu sizden daha iyi oyuncu? Değil abi. Bunların hiçbiri sizden daha iyi oyuncu değil arkadaşlar. Bunlar size sadece şunu söylüyorum. Korkmayacaksınız ve pataküte savaşacaksınız. Bunların takım arkadaşları mutlaka vardır. Mutlaka ve mutlaka. Oyun bu ya. Exit çekersin. Öldüğün zaman tekrar girersin. Bak şu an ben kazanmaya doğru koşuyorum emin adımlarla. Kazanmak için oynuyorum. Kazanacağız. Şeyin arkasına sığınma. Ya işte benim cihazım kasıyordu da ben ses kasamıyordum. Kulaklığım kötüydü. Kanka bunların arkasına sığınırsan gerçekten zaten sen kazanmak için oynamıyorsun. Sen sadece ya oynayayım vakitim geçsin diye oynuyorsun. Onlara zaten sözüm yok. İstediğiniz gibi oynayın ama bu video kazanmak için oynayanlar arkadaşlar. Tamam mı? Çünkü başarısız olmanın telefonunla ya da kulaklığınla alakası yok. Zamanında biz de bunu kulaklıksız ya da kötü kulaklıklarla, kötü cihazlarla oynadık 15-20 FPS'te. Peki ne oldu? Şimdi daha iyi bir şekilde oynuyoruz. Neden? Çünkü başarılı olmak için çalıştık arkadaşlar. Çok fazla çalıştık hem de.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Cihan abiden de gerçekten Allah razı olsun. Bu videoyu çekmemde bana yardım ettiği için. Önemli olan önce kendini geliştirebilmek. Mesela örnek. Şöyle diyeyim. İlla da dünyanın en iyi oyuncusu olmak zorunda değilsin. Ama pusmak zorunda da değilsin. Öyle çok kişiyi görüyorum. Oyuncuyum diyor ama çalının içinden çıkamıyor. Bizim bir tane arkadaş var, isim vermiyorum. Oyuncuyum oyuncuyum diye geçinir ama ne yaparsa da bizim sayemizde yapar. Onu da zaten şimdi yanımızdan kovduk. Ve oyunculuk kaderle olunmaz. Ondan olunmaz. Oyuncu dediğin zaten istemeden yapar. Ben mesela kaç kere asa çıktım ya. Kaç kere göstereyim mi? Bak nerede? Sezon. Sezon dedin. Profil dediğin zaman burada gösteriyor bak. Bak. Kaç kere asa çıkmışım? 3, 4, 5, 6. Bak, 9, 12. Sonra zaten ben puan kasmadım. Bak. Puan bakın. 11. sezon puan kasmadığım halde taç 3'üm. Görüyor musunuz? Puan kasmıyorum. Kasmadığım halde ya.
Mezarcı abinin dediği gibi korkmayacaksın. Telefonum kasıyor. Bahane. Savaşacaksın. Şimdi bu telefonla ileride kendini biraz daha şey yaparsın, alırsın daha iyisini. Böyle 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 oyunculuğunu geliştirirsin. Bu kadar. Ha bu arada milletin demesine de bakma. Hani gittin öldün, şimdi iyi mi oldu? Öyle oyunculuk mu olur? Sen rush'ını yap. Oyunculuğuna bak. Gerisini boş ver. Umarım bu size yararlı bir video olmuştur. Bunu neden çektim? Çok görüyorum böyle millete baskı yapanlar var. Rush yapıyor çocuk, ölüyor diye vidi vidi yapıyor. Öldü diye. Yok noobsun, yok bilmem ne. Bırak kardeşim. Ölün, yarın da siz öldürürsünüz. Bugün onlar, yarın siz. Haydi görüşürüz. Anlayanlar anladı zaten.